Bugün ne oynuyoruz baba?
Ne oynayalım bugün?
Redball.
Redball 4.
Date.
Nasıl? O nasıl 4 kız?
Bu date.
<laughs> O izci selamı.
Bu date mi?
<laughs> İzci selamı. İzci selamı böyle.
Bu date mi?
Hayır değil. Peki Redball 4'te hangi bölüm oynayacağız?
Hangi bölüm oynayalım?
Karanlık Fabrikadayız. 3. bölümdeyiz. Karanlık Fabrika. Bitirelim Karanlık Fabrikayı.
Evet.
Tamam. Başlayalım mı?
Ay savaşına kadar gelirim. Ay savaşına gelirim.
Başlayalım mı?
Evet.
Yapabilir misin kuzum?
Evet.
Yapar benim kuzum.
Aa!
Hadi bakalım.
Bak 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 ben yürümeyince bak.
Yaparsın yaparsın. Çok kolay ya. Zıpla hadi.
Bak ben yürümeyince beni yiyor.
Yok et onu.
Ya gelmezsene çocuğum. Ben oh.
Hadi bakalım ilerle.
Takip etmeyeceğim, o bana gelecek artık.
Hı hı. Hadi checkpoint hadi.
Elektrik var mı? Evet var.
Süpersin. Oo, elektrik varmış.
Sen yapacaksın. Geçemezsin.
Hop. Oo, burada bekleyeceğiz.
Ya.
Ve şimdi. Hop. Bank. Ve ah.
Elektrikli yerler komple sende. Tamam mı?
Ah. Tamam kuzum.
Ya geçer miyim ben buraya?
Geçersin geçersin.
Hiç oynamadım dedim.
Olsun, bir daha dene. Dikkatli. Zıpla. Çok iyi. Bekle, durdur. Orada durduracaksın.
Hiç alışık değilim ya.
Orada durduracaksın.
Oynamayı nasıl durduracağım? Bir durma, bir çizgi çeksenize adamlar. Nasıl oyun bu?
Zıpla. Hazır mısın? Bak böyle. Böyle. Sonra böyle. Çuu, böyle böyle.
Kesin He, yıldız alamadım.
İkisi birden, gördün mü? Ve checkpoint. Hop.
Aa, aa.
Süperiz. Oo, burası birazcık elektrikli zor bölüm. Aizen. Şimdi gidiyorum. Şimdi gidiyorum. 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 Gidiyorum.
Elektrik senin şeyin.
Gidiyorum. Gidiyorum. Şurada bekliyorum.
Ah, Allah korktum ya.
Şu elektriği gelmeden şunu alalım ve kaçalım. Çok iyi. Madalya yükselttik. Altın madalyayı aldık.
Baba sen oynuyorsan
Seviye 33. 33. seviyedeyiz. Ne yaptın?
işte olmuyor, olmuyor.
Ver bakayım. O zor bölüm ben geçeyim.
Aa, ne biçim bu çocuk?
<laughs>
Ne biçim ses? Ay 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 diyor.
Hop.
Çok saçma bir sesim var.
Güm. Hop. Güm. Hop. <laughs> Ay ay ay.
Geçemedim.
Ya yıldız alacağım diye uçtum ya.
O da hayır dedi. Hayır dedi. O ay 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 dedi. O da ben de hayır ay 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 dedim.
Evet.
Ve checkpoint.
Hayır.
Burası zordu. Şimdi.
Öldüm kesin. Bence öldüm mü?
Ah, ölmedim. Ölmedim ve bunu da aldım. Gene ölmedim.
Alamadım. Alamadım.
<laughs> Son anda. Hiç yıldız bırakmadım, gördün mü?
Evet.
Uçuyorum Geronimo. Beni görmedi. Gördün mü, beni görmedi. Ayağını indir kızım. O ayak mı orada? <laughs> Hadi devam edelim. <laughs> Tamam, bir öpücük ver. Konsantre olamıyorum. Tamam. Evet.
Bak.
Checkpoint.
Bak. Ama ya çok güzel.
Hadi gel kuzum. Devam.
Aa! Aa, burası zor bölüm işte.
Bunu birazcık yukarı kaldıracağız. Kalk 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 kalk. Vay! Kalkmadı iş.
Hatırladım ben burayı ya. Çok zor.
Burası zormuş ya.
Hadi be.
Değilmiş ya. Zor zannettim ama.
Öldürmeden gitti baba. Onu takip etme.
Altın madalyaya tekrar seviye 35.
Ne ara geldin? Red, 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 red.
Hadi gel kızım ya. Dikkatim dağılıyor ama.
Tamam peki.
Bu ne? Elektrik var. Bekliyorum burada. Elektrik geliyor mu acaba? Oy, gelmedi. İyi. Şöyle yapacağız. Şurada bekleyeceğiz. Sonra geriye geleceğiz. Sonra fırlayacağız. Oo, burası çok zor ya.
Kesin yapamazsın, yap lütfen ama. Yapamazsın ama ya.
Yaptım be. Tek seferde geçtim, inanmıyorum. Burayı çok zorlanmıştım, hatırlıyor musun? Oo, çok zordu burası.
Arkadaşlar biz birkaç kez canımız sıkıldığı için oynadık. Onun için
Evet. <laughs> Unuttum. <laughs> Mavi ekran geldi. <laughs> Ve
öldüm mü? Öldüm. Yok, ölmedim.
çok kolay bir bölümmüş. Buradayım, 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 buradayım.
Nanik!
Hadi. Buradayım.
<laughs>
Buradayım. <laughs> Buradayım. Buradayım. <laughs> Kandırdım seni.
Bir canım gitti ama yırttık.
Ama haksızlık. Tuşlar basmadı ya. Neyse tamam, tek.
Öleceğim mi? Öleceğim. Öleceğim mi? Ölmeyeceğim.
Çek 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 bizi asansör.
Öleceğim.
Asansör yukarıya çıkar bizi. Altın madalya yükseldik. Seviye 37. Oo kuzum.
Birinci kata gitmek istiyorsunuz sevgili asansör.
Hadi kuzum gel.
Oh, smash.
Oh! Resmen biz orada ezildik be.
Smash ettik. Smash olduk. Smash. Buraya bakmıyoruz, evet bakmıyoruz. Bak bakmıyoruz.
Ha, patlattım ikisini de bak. Kuzum çok kolaymış.
Bakmıyoruz. Bakmıyoruz.
Koş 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 koş.
Bakmıyoruz.
Checkpoint.
Ya yok, smash olmadım mı?
Oo.
Ya smash olman gerekmiyor muydu sen? Smash olacaktın. <laughs> Olmayacaktın.
<laughs> Oradan kaçtım, orada da ezildim ya.
Ve ölüyoruz burada. Burada ölmek gerekiyor sanırım.
He. He. Meğer biraz geriden görmek gerekiyormuş onu güzelim, değil mi?
Smash ol.
Hadi gel bakalım. Bu ne?
Tersten.
He, makarayı ileriye sardırıyor. İleriye doğru gideceğiz. Galiba hızlı atmamamız gerekiyor. Hızlı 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 hızlı. Aha! Olmaz, kabul etmem.
Olsun.
Olmaz, kabul etmem. Kabul etmem. Onu almam lazım.
Öldük. Bay bay.
Onu almam lazım.
Selamün aleyküm. Selamün aleyküm.
Geliyorum. Aldım. Altın madalya. 38. seviye. Burası ne?
Olmaz ki ama burası.
Yetiştim be.
Olursam
Yetişemem dedim ama. Ay.
öldür şunu ve
Ve checkpoint alalım. Sonra geri gelelim. Şunları alalım. Yıldızlarımızı kapalım. O ne?
smash.
Smash var orada bir tane.
Smash. Smash değilmiş, smashmış. Smash olma oldu.
Oh, burası ne be?
Selamün aleyküm.
<laughs>
Onu alma, onu alma.
Almadım kuzum. Bir tanesi kaldı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Artık saçma.
Çok zordu ama orası. Nasıl geçtim ben inanamadım oraya geçtiğime. 39. levelde miyiz?
Ay burada da smash var. Aa, smash.
Yok ya, burada beni smash yapamaz. Şunu da alacağım ben.
Baba ben bile geçtim burayı biliyor musun?
Geçtin mi?
Evet geçtim. Hatırlamıyor musun yatağımda geçtik.
Aa evet, hatırladım.
Gördün mü? Ama bak burası güzel.
Allah. <laughs> O patladı ama bunu alamadım kuzum. Çok zor, çok zor duramıyorum.
Ne yani? Alamazsın artık.
Çok zor duramıyorum. Sallanma, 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 sallanma.
Orada.
Seni de almam lazım ve çıkarım. Altın madalya. Oo, oo, oo. Bunu
Baba ona küçük olacak, küçük olacak, küçük olacak. Küçük olunca.
ne küçük olacak.
Bak şimdi.
Buna basınca hiçbir şey olmuyor.
Hayır bak. Bak bak bak. Bu ikisi şöyle olacak. Sonra geçeceğim.
Ay.
Baba bak ikisi öyle olacak.
Tamam kızım, bir saniye. Anladım galiba, dur.
Şimdi. Ah.
Anladın mı beni?
Anladım. Dur sen bir saniye.
Öyleyken.
Şöyle yapacağız. Şimdi. Ah ya ama geçmiştim. Burası da zormuş ya kuzum.
Evet.
Ah ya geçmiştim, gördün mü? Ucundan düştüm. Babacığım baksana ya, öyle yapma.
Korkuyorum ya. Burayı
Zormuş burası ya. Dur şimdi.
yapamazsam Mehmet erkek
Ya level 40 zor bir bölüm. Geçeceğiz.
Burada kalkıyoruz ve bakıyoruz. Şöyle yapıyorum.
Ya niye durmadı? Ha. Biraz hızlandırmak gerekiyor galiba.
Burada bakıyorum ama bak böyle yapıyorum.
Birazcık beklesek. Bekleyeceğim biraz. Dur bakayım hızlanıyor mu acaba? Yok. Aynı hızda. 3, 2, 1. Şimdi. Ya geç oradan. Burası çok zor ya. Nasıl yapacağız acaba? Üzerine atlasam şunun. Olmaz değil mi?
O düşüyor.
Şunun üzerine arasına atlasam.
Hayır, o düşüyor. O düşüyor olmaz. O düşüyor olmaz.
Oldu.
Oha!
Vallahi geçtim. Şu checkpoint'i bir alalım da sonra geri dönüp o yıldızı alalım.
Oha!
<laughs> Seviye 41. Hadi bakalım.
Sıcak! Yeah! Sinemadayım baba. Red Ball'un sineması.
Ay. Ha, geriye doğru geliyormuş. Burayı hızlı geçmemiz lazım. Oy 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 çabuk.
Çok kolay bu. Çok kolay.
Oh zor geçtim ama geçtim.
Pringle Cat.
Bir tane orada yıldız kaldı ya kuzum.
Alma.
Ben şu checkpoint'i alayım, geri döneyim sonra.
Alma.
Ne dersin?
Evet.
Sonra o yıldızı da alalım. Yani onu alamam artık. <laughs> Geride kalmış. Evet ilerliyoruz. Bu ne?
Aa, yazdım.
Şu taşı bir atayım onun kafasına. Bu taş bir işe yarayacak mı?
Yarayacak.
He?
Yarayacak.
Dur bakayım.
Sen onu götüreceksin. Ondan sonra o basacak gidiyor.
Ha, ileriye götürecek. Ey olmadı. Yetişemedik. Buradan çıksam. Buradan çıksam olmuyor mu?
Al baba, o git, onu sen götüreceksin.
Anladım.
Onu basacak, sen de bineceksin.
Anladım anladım. Anladım anladım anladım. Şimdi bunu atacağım oraya. Tamam. Oldu mu şimdi?
Evet oldu.
Sonra yıldızlardan alacaksın.
Kolaymış kuzu.
Bir yıldız kaldı.
Bir tane yıldız kaldı.
Ama baba.
Burası seviye 42.
Hayır, çok zor baba. Salıncaklar kırılıyor.
Kırılsın ya. Biz onları takmayız güzel kızım. <laughs>
Dedim ya.
Ama şuradaki yıldızımız kaldı.
Olsun alma alma.
Of.
Ya alma lütfen.
Neyse, checkpoint.
Allah aşkına.
Tamam kuzum.
Çok kolay bu. Değil mi? Daha önce yapmıştım. Baba.
<laughs>
<laughs>
Şaka ettim, şaka ettim. Bu oraya gitsin bakalım. Ay, oy.
Baba.
Aa. Aa, inanmıyorum. Resmen şans eseri geçtim, gördün mü?
Evet.
Resmen şans eseri geçtim. Böyle bir geçme yok. <laughs>
Kesin çok iyi kalpliymiş sen.
Gelme be. Oh.
Biraz da kötü kalpli ama.
Evet. Devam. Boss'a çok az kaldı kuzum. Hadi kuzum. Ne yapıyorsun? Borazan mı çalıyorsun?
Evet, bu boraz anlaşılmıyor mu? Geçireceğim onu, geçireceğim ha.
Ha, bunu karşıya geçirmemiz lazım. Bu bize lazım demek ki. Bunu şuradan geriden hızlı. Evet, geçirdim.
Ah be, çok iyi.
Yürü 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 yürü. <laughs> Ve bingo.
Smash.
Aa kuzum burası nasıl?
Daha önce yaptım mı?
Burayı hiç bilmiyorum.
Daha önce yap. Bak oradan o düşecek, sonra üste geleceksin.
Bakalım.
Bak onu görüneceksin.
Dur bakayım bir saniye. Bir düşünmem lazım.
Mi?
Ha, basitmiş ya.
Sonra üstüne geçecek. O yıldızı alacak.
Basitmiş, basitmiş. Çok kolaymış, tamam.
Hatırladın mı?
Hatırladım, çok kolay.
Baba ya.
44.
Ay
Şurada bekliyoruz. Şimdi anladım. Hop atla.
o kadar heyecanlıyım ki.
Ve checkpoint.
Ay babacığım artık başına gelmiyor. O kadar çok istiyordum ya.
Bunu ne yapacağız acaba? Aşağıya mı atacağız bunu?
Götüreceksin. Hayır, atmayacağım. Atmayacağım. Yazıklar olsun sana baba. Yazıklar olsun. Yazıklar. Yazıklar olsun.
Geronimo. Bunu atsak gider mi oraya?
Yazıklar olsun. Evet gider. Gider.
Aa, gitmedi.
Gitmez.
Gitmesi gerekiyordu. Aşağıya atladık. Hızlı iktireceğim.
Gelmeyeceğim.
Hızlı iktireceğim, hızlı iktireceğim, hızlı iktireceğim. Evet, oldu.
Aa! <laughs>
Gelme. <laughs> Üzerine koydum, gördün mü? Bu ne?
Karı.
Ha, elektriği keseceğiz. Koş.
Boss! Oh my God!
Ve boss.
Önüne baksana öyle.
Aman Allah'ım.
Oh, çok zor.
En zoru.
Tamam. Şimdi halledeceğim.
Boss hatırladığım kadarıyla.
Geldim. Geldim, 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 geldim. Burada bekleyeceğim. Şimdi o taraftan buna vuracağız. Bir tane pat.
Evet şimdi orada bekliyoruz ve boss'u vuruyoruz.
Şimdi burada bekleyeceğim. Geldim, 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 geldim. Boss 2 can.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Dur, dur kuzum.
Geliyor geliyor geliyor.
Şimdi, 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 şimdi. Al bakalım seni boss. Oo, çok hızlı 3 canı kaldı.
Arkadaşlar.
Babacım. Aa, ikili geliyor. Karışık geliyor burada.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Dur. Babacım. Burada bekleyelim.
Evet.
Şimdi burada bekleyelim. Tekrar inmez diye ümit ediyorum aynısı.
Evet.
Tamam. Şimdi burada bekleyelim.
Şimdi yan yan.
Evet. Şimdi burada bekleyeyim.
Sonra öbür yan öbür yan. Evet.
Iy, tekrar indi ama. Bekle. 3.
Ay, üç canı kaldı.
Şu ikisinin altında. Şunun altında.
Evet.
Bunun altında.
Yan yan yan.
Burada bekleyeceğim. Burada bekleyeceğim. Çok iyi. Şurada bekleyeceğim. Gelme boss. Hadi.
Onu geçireceğim, onu geçireceğim.
Tamam, kolay. Aa, ama dibinde bekleseydik daha iyiydi. Dibinde Ay, buna değmeden dibinde bekleyeceğiz. Bak burada. Bekleyeceğiz. Bekle, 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 bekle. Gel, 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 gel. Aha! Heh!
Ay ama bu sen zoru.
Zormuş. Şimdi yapacağım, dur. Geliyor, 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 geliyor.
Yapamazsın.
Bum! Yaptım. Bu bir. İki canı kaldı. İki canı kaldı. Bitiyor. Çok az kaldı.
Vay.
Gel bakalım, gel bakalım Pokemon. 2 ve son canı.
Allah aşkına burada dursun.
Hadi.
Oha diyeceğim.
Hadi. Oha demek yok. Ayıp konuşma. Ve boss oldu.
Bas oldu fas.
Boss. Baksana kızardı, patladı gitti ya. <laughs> Patlattık. Yeni top açıldı bu arada.
E şimdi ne oluyor?
Topumuzu değiştirebiliriz. Yeni toplar geldi. Topları kurtardık. Hadi bakalım.
Aa, ne kadar tatlı.
Karanlık fabrika bitti arkadaşlar. Her yer aydınlık oldu. Baksana yemyeşil, ne güzel değil mi?
Hı hı.
Evet.
Babacığım şunları
Toplara baksana. Tepemizde zıplıyorlar. <laughs> Ve dünyayı kurtardık.
Aa. <laughs> En sevdiğim yer.
Evet. Ay Savaşı'nda görüşmek üzere.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.